Herkese merhaba, Doktor Berk Karataş ben. Çocuklarda ve bebeklerde mastürbasyonla ilgili konuşacağız. Şimdi tabii bunun adına mastürbasyon demek çok doğru değil. Hani genel anlamda böyle söylenir ama çocuklar ve bebekler bizim gibi cinsel haz almak için ya da cinsel dürtüleri yükseldiği için mastürbasyon ya da kendi kendine okşama eylemi yapmazlar. Genellikle 2-3 aylıkken başlayabilir bu durum. Tap yaptığı dönemler 4, 5 ve 6. yaşlar dönemidir. Bu dönemlerde işte erkekler penisleriyle oynayabilirler, bir yere sürtünebilirler. Kız çocukları vajenleriyle, klitoris bölgeleriyle oynayabilirler. Bu genel olarak sağlıklı bir eylemdir. Çünkü kendini keşfetmeye çalışıyordur bu dönem içerisinde ve kendini keşfettiği zaman bazı noktalarına dokunarak haz almayı, tabii bu cinsel haz, cinsel dürtü değildir, tekrar ediyorum. Zevk alır. Zevk aldığı için de bu eylemi yapmak isteyebilir. Bu eylemi yapan çocuktan ziyade bence aileyle ilgili birkaç bir şey söylemek lazım. Çünkü tabii yani örneğin 6 yaşında bir kız çocuğunuz var. Karşınızda bacağını açmış, işte eli klitorisinde biraz böyle mayışmış bir durumda. Böyle bir manzarayı görünce burada çocuğun yaptığı eylemden ziyade, ki çocuğun yaptığı eylem sağlıksız bir eylem değil, kendini keşfediyor. Ailenin verdiği tepki çok önemli. Burada ailelerin yapması gereken, anne, baba, kardeş her kimse yapması gereken eylem hiçbir tepki vermemek. Yani yüz ifadesini bile değiştirmemek. Burada hemen yapılması gereken en önemli noktalardan bir tanesi dikkat dağıtmaktır. Yani tamam, çocuğunuz bunu keşfetti, bunu fark etti. Güzel, bunu yapıyor ama siz onun dikkatini dağıtabilirsiniz. Yani işte bir oyuncakla ya da hadi oyun oynayalım ya da başka bir şekilde dikkat dağıtmak çok daha önemli oluyor. Kimi zaman şöyle söyleniyor, çocuklarda tabii bu eylemin yapılma sebebi ilgisizlik, çocukla ilgilenilmemesi vesaire gibi psikolojide, çocuk psikolojisinde söylemler de var. Doğrudur. Ama genel olarak çoğunlukla kendini keşfettiği için yapıyor. Eğer böyle diğer durumlar da varsa mutlaka bunlar çözülmeli. Tabii burada bu eylemin, yani siz çocukla çok ilgileniyor olabilirsiniz. Onun dikkatini dağıtmanıza rağmen devamlı bu eylemi yapıyor olabilir. Böyle bir durumda profesyonel bir yardım almak gerekebilir. Ama tekrar ediyorum, bu tip bir eylem yapıyorsa çocuklar bu anormal bir şey değildir. Dikkatini dağıtmanız önemlidir. Dikkatini dağıtınca o eylemi zaten bırakacaktır. Ama tekrar ediyorsa mutlaka önce bir çocuk nöroloğu olabilir, çocuk psikoloğu olabilir. Her yerde bulmak mümkün değil. En azından bir çocuk doktoruna gidip bazı tavsiyelerde ya da önerilerde ya da başka tedaviler varsa bunlar yapılması gerekebilir. Teşekkür ederim.